Merhaba. Hayatımda hiçbir şey düzene girmiyordu. Her şey çok zor oluyordu. Bir gün e, YouTube'da gezerken Mayer hocamızın videolarına rastladım. E, bizlere öğretmiş olduğu işte tılsımlar e, la ilgili, ritüellerle ilgili videolarını izledim. E, e, ne iş konusunda ne işte evlilik konusunda istediğim gibi hiçbir şey hayatıma girmiyordu. Çok bunalım içerisindeydim. Çok sıkıntılı bir dönemdeydim. Hiç rahat değildim. Çok daralıyordum, sıkıntılıydım. Videoları izlerken e, şöyle e, bir e, tılsım çizip dilekte bulunmamızı, niyet etmemizi e, söylediğim e, bir videosunu izledim, karşılaştım. Karşılaştım böyle videoyla. Ben de e, dün akşam bunu bileğime çizdim ve e, istediğim gibi kalbime göre hayırlı bir eş karşıma çıksın diye niyet ettim ve uyudum. Sabah kalktığımda e, sol kolumda bunu çizilmiş olarak gördüm. E, aslında böyle şeylere gözümle görmediğim sürece e, inanmam ama e, ilk defa böyle bir mucizeyle karşılaştım. E, böyle bir mucizeyle karşılaşmama, böyle bir mucizeyi yaşamama vesile olan Mayer hocama e, teşekkür ediyorum. Allah ondan bir kere, bin kere razı olsun. Allah yar ve yardımcısı olsun. E, bizlere de böyle mucizeler, e, mucizelere şahit olmamızı, yaşamamızı, yaşamamıza vesile olduğu için e, onu çok seviyorum. Allah razı olsun ondan ve kendisine buradan çok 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 teşekkür ediyorum.